Isparta'da Y K S sınavında yapay zeka ile kopya çeken genç görevliler şüphelenince yakayı ele vermişti, hatırlayacaksınız. Isparta Emniyeti hem gencin okul içindeki görüntülerini paylaştı hem de kopya sisteminin nasıl çalıştığını uygulamalı olarak anlattı.
Şahsın ayakkabısının iç astarına koymuş olduğu kopya düzeneklerinin çıktığı ve şahsın sınavda kopyaya çektiği tespit edilmiştir. Ayrıca şahsın üzerinden çıkan düğme karşı tarafa
Düğme görünümlü kamera, kredi kartı şeklinde telefon. Üniversite sınavında kopya çekmek için her şeyi düşünmüştü. Ama görevlilerin dikkati sayesinde hedefine ulaşamadı.
bu kamerayla okutmuş olduğu soru router aracılığıyla yapay zekaya gidiyor ve yapay zeka bu soruyu cevaplayarak şahsa söylüyor.
Görüntü geçen hafta sonu yapılan Yükseköğretim Kurumları sınavının T Y T oturumuna ait. Isparta'da sınava giren genç, sınıfa erken saatte geldikten sonra birkaç kez tuvalete gitti. Asıl şüpheli davranışları ise sınav sırasında sergiledi. Kopya çektiği yapay zeka hata verince panikledi. Görevliler fark edip üzerini aradığında gerçek ortaya çıktı. Yapay zeka ile kopya çekerken yakalanan genç tutuklanırken düzeneğin nasıl çalıştığına açıklama Isparta Emniyetinden geldi.
Düğme kamerayla yaklaştık.
Ortalama yaşın on yedi olması bu ülkenin nüfusunun genç olduğunu, dolayısıyla doğum oranının yüksek olduğunu gösterir. Doğru cevap, doğum oranının yüksek
Yapay zeka bize sorunun cevabını doğum oranının yüksek olduğu olarak söylemiştir. Cevap A şıkkıdır. Yapay zeka görüntü aracılığıyla bunu algılayıp sorunun cevabını bize iletmektedir.